Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlere ellerimizi nasıl yıkamamız gerektiğini ve ellerimizi niye iyice ovmamız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle sabunumuzu alıyoruz ve elimize döküyoruz. Eğer ellerimizi az ve kısa süre ovarsak bakın bakalım sabunumuz nereye kadar gidiyor. Evet, sadece avuç içlerimi ovdum. Ve gördüğünüz gibi sabun elimin parmak aralarına ve dışarısına ulaşmadı. Fakat benim oralarda yıkamam gerek. Şimdi elimi daha çok ovduğum zaman ve parmak aralarını ovduğum zaman sabunun yetiştiğini, oralara ulaşıp iyice temizlediğini görebileceksiniz. Biraz daha sabun koyalım. Ellerimizi iyice ovup dışını, parmak aralarını iyice ovduğum zaman gördüğünüz gibi sabun elimin her yerine ulaştı ve elimi çok güzel temizledi. Şimdi ise sabunumuzu köpürttüğümüze ve ellerimizi temizlediğimize göre artık yıkama zamanı. Yıkarken de aynı şekilde eğer elimizin sadece içlerini ovuşturursak gördüğünüz gibi sadece avuç içleri temizlenir. Fakat diğer taraflar kirli kalmaya devam eder. Bu yüzden suyun altında ovarken de aynı şekilde elimin içini, dışını ve parmak aralarını iyice ovuyorum. Gördüğünüz gibi ellerim artık tertemiz. Yemeğimi yiyebilirim, oyuncaklarımla oynayabilirim. Şimdilik hoşça kalın.